Genç çift Thomas ve Kelly, kedilerinin ailelerinin bir üyesi olduğunu düşünüyordu. Kedilerinin birine zarar vereceğini asla düşünmüyorlardı. Çift çocuğuyla birlikte odaya girdiklerinde bebeğin vücudunda bir çizik gördüler. Ebeveynler şaşırdı ve daha sonra öğrendikleri şey onları daha da şaşırttı. Moskova'da Kelly bir hayvan gösterisine katıldı. Barınaklardaki evcil hayvanlar yeni sahiplerle tanışabilsin diye bu gösteri düzenleniyordu. İkisi de Lily adındaki kediyi çok sevdiler. Thomas kediye acıyıp Kelly de onu kendisi için aldı. Bir yıl sonra evlendiler ve Lily eşler için ailenin bir üyesi oldu. Kedi için en iyi şeyleri aldılar. Lily iyi huylu ve akıllıydı. Gösteriden önce sokakta yaşadığı gerçeğine rağmen sahiplerini de çok sevdi ve yeni evinde mutluydu. Kelly'nin düğününden bir yıl sonra Kelly hamile kaldı ve bunun onuruna bir tatil düzenlediler ve her şey iyiye gidiyordu. Kelly'nin en yakın arkadaşı Mia, Kelly'ye her şeyde yardım ediyordu. Genç çift bu kadının akraba olmasını düşünüp yardımı için çok minnettardı. Kedinin sahipleri bir yerlere giderken Mia kediye bakıyordu ve ayrıca Kelly'ye ev işlerinde yardım da ediyordu. Alışverişe giderken bile Kelly'ye eşlik ediyordu. Çünkü kalıcı bir işi ve romantik bir ilişkisi yoktu. Hamileliğin 8. ayında Kelly, Mia ile hastaneye kontrole gitti. Ama bir süre sonra Thomas ondan artık gelmemesini istedi. Çünkü annesi ev işlerine yardım etmek için geliyordu. Kelly kocasının arkadaşına kaba davrandığını düşünerek kocasına gücendi. Çocuk doğduğunda Kelly arkadaşının görevinin onun için dadı olacağına karar verdi. Kelly işe gittiğinde Mia çocuğu devraldı. En iyi arkadaşı için her şey iyiye gidiyordu. Ama bir noktada kedi huzursuzca davranmaya başladı. Ek olarak dünyaya karşı saldırganlık gösterdi ve Lily'nin bacağını incitip ona saldırdığından bile şikayet etti. Çift, kedinin evdeki değişikliklerden dolayı rahatsız olduğunu düşündü. Çok geçmeden Kelly ve Thomas çocuklarının sürekli ağladığını ve ebeveynleri tarafından tutulmak istediğini fark ettiler. Kelly bir şeylerin yolunda gitmediğinden şüphelendi ama Thomas çocuğun yaramaz olduğunu söylüyordu. Ancak her şey daha da kötüye gidiyordu. Çift işten eve gelince bebeğin vücudunda çizik ve yaralar gördü. Mia sorunun ne olduğunu anlamadığını, kedinin aniden sinirle ona atladığını, küçük çocuğu incittiğini ve kedinin böyle bir şeyi yapabildiğine inanmadığını söyledi. Ayrıca bugünden sonra kediyi Thomas'ın annesine vereceğine yemin etti. Ama Kelly ayrıca eve gizli bir kamera da yerleştirdi. Kelly daha sonra kasete baktığında gözyaşlarına boğuldu. O ve Thomas evi terk ettiğinde Mia bir süpürgeyle kediyi sürmeye çalıştı. Ama hiçbir işe yaramadı. Daha sonra denemeyi bıraktı. Görünüşe göre kız sadece kendini korumak istiyordu ama saniyeler sonra Kelly çocuk yemeği düşürüp Mia bebeğe vurduğunda korkunç bir şey gördü.
Lily bebeğin üzerine atlayıp onu kavrayıp korumaya çalışıyordu. Kedi pençeleriyle dadıyı korkutmaya çalışırken kız hayvanı yere fırlattı. Bir sonraki gün Mia, kediyi odaya sürmeye çalışırken çift eve polisle geldi. Polislere kameranın yakaladığı görüntüleri gösterdiler. Mia gözaltına alındı. Mia'nın Thomas'ı sevdiği ortaya çıktı ve o sadece çocuğa zarar veriyormuş gibi yaptı. Böylece Thomas'tan karşılıksız duygular için intikam aldı. Mia yalnızca bir sadık evcil hayvanın da sahipleri için ayağa kalkabileceğini hesaba katmadı.